İki takıma da başarılar diliyoruz. Sakatlıksız bir maç olması dileğiyle maç başladı. Oluyor bizim için. Karşılaşma devam ediyor. Top kayboldu bu arada. Oyun devam ediyor. Kaleye baktı yerden. Kaleye vuruş dışarıya gitti. Uzun bir top gönderdi. Kafa gol! 1-0 öne geçiyor Karabağlar. Devam ediyor oyun. Anıl. Anıl sol kanada gönderdi. Vuruş! Top dışı. Sol kanada doğru karşı karşıya pozisyon çekti sağına. Defans kapandı. Yerde kaldı Meriç bu arada. Şimdi Mahsun. Mahsun vurdu, defans müdahalesi. Verdi pasını Mahsun yerden vurdu. Bir kez daha defans. Mahsun vurdu, kaleci Oğuz ikili pozisyon, gol. 1-1. Oyun devam ediyor. Yerden vuruş, gol. Korner kullanılacak. Meriç. Meriç. Sol kanada doğru top. Bir kez daha pasını verdi. Şut şansı olabilir. Baktı kaleye, yerden vuruş olmadı. Meriç. Meriç. Ondan önce müdahale. Kaleye vurdu. Anıl Zeyrek ama korner. Orta geldi. Gelişine bir vuruş dışarıya. İkinci yarı görüşmek üzere. Şut! Kaleci başarılı. Orta geldi. Orta geldi Mahsun. Meriç bıraktı. Ceza sahasına doğru girmeye çalışıyor bu arada. Defans kapattı.
Uzun bir top gönderiyor. Kaleci Oğuz çıktı kalesinden. Bu arada kale boş. Vuramadı. Oğuz geri dönmeye çalışıyor. Kale boş. Şimdi döndü Oğuz yerine. Şut şansı olabilir. Kapattılar önünü. Vuruş. Son anda defans. Neler oldu neler. Neler oldu neler. Mahsun koşu yaptı. Ceza sahasına doğru çevirdi ortaya. Son anda müdahale. Şut şansı olabilir. Taç. Top sekti bu arada. Enes kaybetti. Mahsun'a doğru güzel top. Oğuz çıktı yine kalesinden. Gol! Mahsun! Yerden şut gol! Mahsun! Mahsun Show! Mahsun sırmaya çalıştı Mahsun. Mahsun vurdu! Mahsun! Bu da gol! Mahsun! 5-1. Sağ kanadı bıraktı. Güzel dönmeye çalıştı bu arada ama topu kazanıyor orada. Pis Yedili takımı. Oyun devam ediyor. Mahsun koşu yaptı ceza sahasına. Bu arada Enes'in sarı kartı var bu arada. Enes'in sarı... Kaleye baktı. Sert vuruş direkten döndü. Anda ters bir top. İçeriye doğru Mahsun verdi. İbrahim attı. Şut, sert vuruş Oğuz.
Saldır saldır saldır. Sağ ol be Şenol be.
Doğrudan kaleye bir vuruş Oğuz. Vuruş geldi.
Saldır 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 saldır.
Ayak koydu. Oğuz tek başına kalesinde defans geri dönmeye çalışıyor. Mahsun geliyor. Mahsun aşırttı. Mahsun. Mahsun. 8-1. Vuruş, gol mü? Gol. Karabağlar son dakikalarda bir gol daha buldu. Mustafa'nın golü. Son dakika oynayacağız. Mahsun baktı kaleye. Mahsun geliyor. Mahsun verdi pasını İbrahim'den önce bir kez daha Mustafa. Son atak. Mustafa vuruyor kaleye. Kaleciyle kaçırdı. Çok ilginç bir an ve karşılaşmanın son düdüğü geldi. Herkese iyi akşamlar. Hoşçakalın.